Adımız miskindir bizim. Düşmanımız kindir bizim. Biz kimseye kin tutmayız. Kamu alem birdir bize. Kamu alem birdir bize. Biz kimseye kin tutmayız. Kamu alem birdir bize. Kamu alem birdir bize. Biz dünyadan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bilmeyen de bilsin bizi, bilenlere selam olsun. Bilenlere selam olsun. Bilmeyen de bilsin bizi, bilenlere selam olsun. Bilenlere selam olsun.
Bilenlere selam olsun diyor ya. Bilen kim kanka? Kimler biliyor?
Bu şarkıyı zaten düşmanımız kindir bizim. Biz kimseye kin tutmayız. Çok bir şey bir şarkı.
Şey değil mi? Bunu böyle tatlı adamlar söylüyor muhtemelen bayağı.
Naif.
Naif.
Beyefendi.
Beyefendi.
Bir insanın karaktersiz olup fırlama olup çok da bu şarkıyı söylemesi.
Yazmaz yani.
Aynen. Bu şarkıyı yazan değil, aynı zamanda söyleyenler de. Rastgele ağzında mırıldanan insanlar bile ben bir şey ararım yani. Beyefendilik, naiflik.
Ya bu beyefendilik İstanbul beyefendiliği gibi değil.
Yok.
Daha böyle nasıl bir beyefendilik?
Görünce anlarsın o beyefendi. İstanbul beyefendisi gibi böyle kalıp değil yani. Bildiğimiz bir kalıp. Beyefendilik sosyal olmayı gerektirir mi? Sosyal ne diyeceksin şimdi?
Sosyal ne?
Topluma mal olmuş, toplumla iletişim kurabilen kimse mi demek?
TDK böyle açıklamış sanki.
Hiç haberim yok TDK'dan ama
<laughs> Beyefendi sosyal midir bilmiyorum. Mesela bu şarkıyı yazanlar sosyaldir bence ya. Ya da şarkı yazan insan sosyal midir?
değildir abi.
Ama sen bu şarkıyı okuyorsan iletişim kurmuştur seninle.
Şarkı yazan diyorsun ama.
Yazmışsa yayana.
Yazan insanlar genel bana bir şey gelir ya, böyle bir toplumdan bir münzevi olmuş yani, böyle bir uzaklaşmış da yazmış.
Hmm. Çok severim münzevi kelimesini bu arada.
İnziva eden.
Bu da güzel bir kelimedir. Yani sosyal. Mesela
Ya şimdi bir bak münzevi dedik, bir sosyal dedik. Şimdi ikisi zıt şeyler. Hangisi daha iyi? Yani neyi tercih ediyorsun sen?
benim ne tercih ettiğim çok bir önemi yok ama şey böyle hep insanlar genelde münzevilerden konuşur ya işte yalnızlardan. Hani bir de sosyal olan insanlar var ya. Belki onlar da yalnız olamadıkları için şikayetçi olabilirler. Mesela yalnızlar yalnızım der. Yalnızlık böyle zor gelir ona. Belki de o sosyal insanlar bir sürü tanıdığı olan herkes iletişimi kuvvetli. Sabah sınıfa veya ofisine girdiği zaman günaydın diyen herkese o aynı heyecanla her gün 100 metre mükemmel bir motivasyonu var falan.
100 metrede 10 kişiye günaydın diyorsun ama. Dışarıdan mükemmel geliyor bize mesela.
Ha, acaba bir sorunlu mu?
Ne kadar mutlu diyorsun.
O da acaba şey mi diyor? Bir yalnız kalabilsem diyor mudur ki?
Olabilir. Yani bilemiyorsun ki insanların ne yaşadığını. Çok daha böyle bir her şeye dışarıdan bakıyorsun ya. Herkes böyle aslında kendi hikayesinin başrolü yani. Sen kendi hikayeni yazıyorsun. Dışarıya bakıyorsun oradan. Şu an aynı ortamda konuşuyoruz ama hiç haberimiz yok birbirimizden bir açıdan da.
Değil mi? Mesela şu an ben şey, bu olayın baş karakteri benim.
Evet.
Bence. Sence sensin mesela.
Evet.
İnanılmaz bir olay.
Kendi dünyamda ben bir hikaye yaşıyorum şu an. Yazdığım karakterlerden birisin belki sen de.
Sen öyle deyince bir kötü hissettim. Ben kendimi başrol sanıyordum.
Öyle değil mi? Üzülme. Sen de kendi çapında. Bu şimdi yalnızlık ya da sosyallik çok da tercih edilebilen bir şey değil gibi geliyor ya bana. Yani bir şekilde çok yalnız olan bir insan bir anda ben sosyal olacağım deyip olsa eğreti durur gibi geliyor. Bir şey gibi olması lazım ya biraz. İnsanın böyle adım adım karakterinin ve psikolojisinin değişerek ya da gelişerek, gelişmek denir ona bilmiyorum ama bir anda sosyalleşebilen bir insana dönüşür. Bir bakmış ya ben eskiden böyleydim.
Da demiş.
Yol kat ettim veya tam tersi olabilir. Ya bana ne oldu da ben bu hale düştüm. Aslında bak yine hep yalnızlıktan sanki olumsuz gibi bahsediyorum ama neyin olumsuz olduğunu çok da bilemeyebiliriz.
Her insanı şöyle bir kefeye koyacak mıyız peki? Ahmet sosyaldir, Hüseyin şeydir, yalnızdır. Böyle ikisinin arasında denge kurmuş huzurlu insanlar var mıdır mesela?
Var yani.
Ama sanki şey gibi değil mi? Mesela yoldan 8 tane insan çevirsen 7'si şeyler ya yalnızız abi falan der gibi geliyor.
İnsanların beklentisi çok yüksek ya. Yani ya da yalnız kalmak daha mı böyle popülist?
Ya da insanlar o kadar yalnız ki bunu bir şekilde şeye çevirmek istemişlerdir belki de. Havalı.
Kaç kişiden sonra yalnız olunuyor? Kaç kişi kalırsa etrafında? Ya da o sıfatı ne olması lazım yani?
Yani. Bazıları da şeydir yani kalabalığın içinde yalnız olanlar da vardır ya mesela.
Evet işte o yüzden sordum. Yani bu kişi sayısıyla çok da alakalı mı?
Yok yok, onunla bence alakası yok işte.
Benim şu an canım sıkkın. Tek başıma evdeyim.
Şu an mı? Şu an mı genel olarak?
Şu an değil.
Yok, örnek veriyorsun.
Örnek veriyorum.
Tamam.
Benim canım sıkkın. Evimde tek başımayım. Bu paylaşma ihtiyacı hissediyorsam sorun var mıdır bende? Ya da paylaşma ihtiyacı hissediyorsam kimi ararım? Arayacak var mı?
Hmm.
Aradığım telefonumu açar mı? Ya da o açmıyor da olabiliyor bazen.
Ya da mesela şey, canın çok sıkkın ve birini arama ihtiyacı duyman yanlış bir şey midir? Doğal bir şey midir?
Yoksa benim zaafım mıdır bu?
Yoksa bu senin zaafın mıdır? Yoksa da yalnız olmasaydın otomatik olarak canın sıkkın olduğu zaman birini arama isteği duymayacak mıydın? Yanında biri mi olacaktı yoksa? Çünkü nasıl biliyor musun? Mesela evde yalnızsın, canın sıkkın, bunu fark etmişsin. Yalnız olmasaydın belki o can sıkkınlığını biriyle yaşıyor olacak.
O esnada o kişi olmasa bile, yalnız olsam da yani ben gece kafamı yastığa uyuyup yarın söylerim.
Olmasa bile aynen mesela.
Mert'e söylerim zaten diye bu sıkıntıya düşmeden, hiçbir bunalıma girmeden.
Ya da o eve giderken sabah görüştüğün insanlar senin o can sıkkınlığından farkında olup sana bunu soracaklar. Sen eve can sıkkınlığı halinde gitsen bile bunu birileriyle paylaşmış olduğun için akşam evde bu can sıkkınlığı biriyle paylaşma isteği duymayacaksın. Çünkü sabah paylaşmıştın, şimdi can sıkkınlığıyla aynen paylaşılmış bir can sıkkınlığı yaşayıp yatağa öyle girecektin belki de.
Paylaşılmış bir can sıkıntısı artık.
Ama mesela sabahtan akşama kadar bu can sıkkınlığıyla yaşayıp kimsenin bunu fark etmeyip veya kimseye anlatamazsın. Akşam geldiğin zaman otomatik olarak ne yapacaksın? Birini aramak isteyeceksin.
Birini arayacaksın, açmayacak. Sonra ikinciyi deneyeceksin.
Birini arayacaksın, açmayacak.
O da açmazsa ne yapacaksın?
İkinci insana mı ikinci kez mi arayacaksın onu? Aynı kişiyi.
İkinci insanı.
İkinci. O da açmazsa bilmiyorum.
Zaten ben iki kere aramamak için iki tane cevapsız arama gözükmesin diye bir insanı sonuna kadar arıyorum, çaldırıyorum yani.
Bazı insan... Ha, anladım.
Çok da rezil olmak istemiyorum, anladın mı?
Anladım, çok iyi.
Düşünsene 3 cevapsız arama.
Onun yerine
Düştün, ne kadar düştün düşün. Ne kadar yerlerdesin şu an.
bir kere üçlük arıyorsun.
Bir kere üçlük arıyorum. Eğer duyuyorsa ısrar ediyor gibi oluyorum ama eğer duymuyorsa bir cevapsız arama.
Çok iyi.
Öyle aramıştım.
Ben ne yapıyorum?
Sen ne yapıyorsun?
Çok aradım gözükeyim diye iki kere dıt ediyor kapatıyorum.
Hı hı.
İki kere dıt ediyor kapatıyorum. Bir aramalık beş kez arıyorum.
Senin için sonradan 5 kere gözükmesi daha iyi.
Benimki o daha benim hoşuma gidiyor.
Problem değil.
Şey gibi.
Anladım.
Aradım beş kere açmadım yani.
Açmadım. 5 kere aramama rağmen açmadım.
Ben onu daha çok seviyorum.
Ben galiba acaba insanları çok rahatsız etmekten de mi korkuyorum?
Bilmiyorum.
Ya da insanların gözünde ihtiyaç duymaktan korkuyor olabilirim belki birilerine.
Ama mesela olabilir ya.
Çok da önemi yok ya. Böyle birisi olacak, umurunda bile olmayacak, anladın mı?
Ya bazen şey de güzel işte ya.
Bir kere arayacaksın.
Önemli olan birisinin olması mesela şey gibi değil. Senin can sıkıntını giderecek diye aramıyorsun ki.
Hı hı.
Onu paylaşacaksın sadece, bana tavsiye vermene gerek yok. Dinle sadece gibi.
Şey bir de bak şu da var. Sadece dinlesen de değil. Can sıkıntın var bir konuda. Birisini arıyorsun. Mükemmel birisi var hayatında. Çok farklı bir muhabbet ediyorsun onunla, alakasız. Gündelik ne yapıyorsun, ne ediyorsun.
Ha,
Bir bakıyorsun can sıkıntın geçmiş. Aslında bir derdin vardı senin, bir sıkıntın vardı. Bir içinde aşamadığın alakasız bir konu.
evet.
Sırf böyle bir onu aşabilir miyim acaba diye bir ümit arıyorsun ve hakikaten aşıyorsun yani. Telefonu kapattığın zaman hiç konuşmadığın olay, sıkıntı gidiyor.
Şey ne diyorsun?
Böyle bir insan sen rastladın mı hiç?
Ya ben ona rastladım.
Bir dönem.
Rastlanmış şekildeyim gibi şu an belki de bilmiyorum.
Anladım.
Yani şey gibi düşün. Bazı olayları yaşadıktan sonra geriye dönüp değerlendirebilirsin ya.
Hı hı.
Şu an bana sorduğun soruyu değerlendirecek durumda değilim bence.
Anladım. Zamanı değil diyorsun.
Zamanı değil. Şu şöyle bir şey var. Sen buna rastladın mı? Oturursun, konuşursun. Yanında biri var. Sadece onun seni dinlediğini bilmek yeter senin için. Hani herhangi bir şey demesin. Beni dinliyor mu şu an? Dinliyor. Gerçekten dinliyor mu yani? İlgisi bende mi o? Ciddiye alıyor mu? Beni alıyor. O kadar tatlı ki o. Hani şey konuşmasın mesela. Cevap vermesine gerek yok. Ben istediğim kadar saçmalayayım. Dinler. Dinleyeceğini bilmek.
Bir de o böyle bir çabaya giriyorsa bir de tatlı tatlı böyle.
Tatlı tatlı bir çabaya giriyorsa.
Seni hiçbir işe yaramayan ama böyle emek bir şeyler istiyor ama beceremiyor ya çok.
Emek sarf ediyorsa. Evet evet.
Bu işlerde çok da beceremezsin. Karşındaki adamın derdini yok yani.
Becermesin zaten. Bunun bir çözümü yoktur zaten yani.
Aynen becermesin zaten.
O
Bazı insanlarda böyle bir erdem oluyor. Yani bunu bir şeyler söyleyebilmek, çözüm üretebilmek erdemi, pasif kalmamak.
evet.
Ama aslında mevzu şu değil. Ya bu geçer, atlatırsın, çözeriz. Bunları duymak değil aslında. Sadece böyle bir dinleyecek birisi karşında istiyorsun.
İşte insanlar bir çözüm bulmuş buna.
Ne bulmuşlar?
Şey parayla ama böyle şey var. Oda var böyle birkaç tane böyle. Bazen bir tane de oda oluyor. Şeye göre değişir bu. Bulunduğu yere göre. Gidiyorsun o odalardan bir tanesine giriyorsun. İşte orada bir tane adam veya kadın var. Ona böyle anlatıyorsun ama parayla.
Çok tanıdık geldi.
Parayla dinliyorlar.
Ben bunu duydum birilerinden.
Yeni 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 ünlü olmaya başladı baya.
Çok ne olduğunu ben de bilmiyorum ama buralara yeni yeni geldim.
Avrupa'da vardı da ülkeye geldi bayağı.
Buralara zaten geç.
Bir de bayağı para alıyorlar. Hatta odada dinleyenler bunun okulunu okuyormuş diye duydum.
Nasıl dinleriz, ne deriz.
Aynen nasıl dinleriz? Ve hani cevap sadece dinlememiz mi gerekiyor, cevap vermemiz gerekiyor mu tarzı eğitimler de alıyorlarmış.
Ve o dinleyenler onu da biliyorlar işte. Bazen dinlemeleri, biz şu an analiz yapıyoruz ya kendi çapımızda. Bazen sadece dinlemek gerekiyor diye.
Hı hı.
Onlar onu biliyorlar mesela.
Ha, bazen sadece profesyonel.
Parayı veriyorsun. Adam zaten öğrenmiş her şeyi. Profesyonel.
Bazen sadece dinlemek gerektiği zaman bazen sadece dinliyor. Dinlemek gerekmedi. Arada bir şeyler konuşması gerektiği zaman konuşuyor da falan. Çok iyi değil mi ya? Bunun okulunu okumak.
Sürekli sektör zenginleşiyor ya. Yeni meslekler falan geliyor.
Evet evet. Cebinde parayı tutamıyorsun. Bir şekilde bir yerlere gidiyor yani.
Evet.
O tatlı.
Güzel bir şey mi sence? Yapılır mı?
Yani benim için biraz geç ama belki ileride birilerine tavsiye edebilirim.
E diyelim yanında bir arkadaşın da var. Seni dinleyecek. Tatlı da birisi olsun hadi.
Bu tatlı birisi.
Onu mu tercih edersin yoksa parayı verip hiç tanımadığın birine mi? Şimdi bu ne anlatacağına göre değişir.
Hmm.
Gidip birini vurduysan Bu senin psikolojini bozuyorsa bunu çok söyleyemezsin.
Onu anlatmam kimseye.
Bunu anlatmazsın da
Buradan şey çıkarabilirsin. Belki Mert şu birisini vurmuştur.
çıkarabilirim tabii. Her zaman bu ihtimal kafamda zaten benim.
Çünkü Mert şu an şey dedi sana. Bunu anlatmam kimseye dedi. Belki de anlatmıyorum mesela uzun zamandır birisini vurduğumu sana gibi.
Ben zaten bu 7 sene önce falan 6 mıydı? Böyle bir şey demişti. Ben o zamandan beri geceleri arada aklıma gelir. Mert acaba birini vurdum diye. Kaygıyla biraz yaşıyorum yani.
Ya çok kaygılama bence hani.
Zaten diyorum bana ne? Benimle ne ilgisi var?
Değil mi? Şey var. Bu adamların dinlerken kafaların arka planlarında şey de yapıyorlar ya. O çocukluğa falan bağlıyorlar. İşte travma falan diyorlar.
Çocukluğuna iniyorum.
Çocukluğuna iniyorum. Oğlum çocukluğuna inme ya. Benim çocukluğuma nasıl inebilir bir insan? Biz çok şey değil mi? Özelin değil mi senin?
Çok özelin.
Çocukluğuna inelim hadi. Abi inmeyelim yani.
Ve enteresan olan kısım şu, çocukluğuna inip çözüyor her şeyi. Orada sebebini buluyor.
Ama sen nasıl o kadar güvenebilirsin adama ya?
Senin şurada parmağın morarmış ve arızan var şurada.
Çocukluğunu
Ya bu niye morarmış, niye morarmış diyor. Çocukluğuna iniyor. Çocukluğunda bir şey olmuş. Parmağın o yüzden morarıyor senin şu anda sana.
ben de şey mi yapıyorum? Ha diyor, aydınlanma yaşıyorum.
Sen bunu he dedikten sonra parmağın morarmayı bırakıyor.
Anladım.
Kendiliğinden.
Çok iyi. Güzel.
Bunun bir şeyi olsa ya, Udemy'de kursu falan olsa biz de bu işi yapabilsek iyi olmaz mıydı? Çocukluğuna inme kursu.
Çocukluğuna inme kursu. Çocukluğuna inme kursu olsaydı ve bunu alsaydın kendi kendine çocukluğuna inebilir miydin? Yoksa başkalarının çocukluğuna mı inersin? Yani inebiliyor.
Ben hiç kendi kendi çocukluğuna inebilen duymadım.
Evet, o adamlar mesela kendi kendini dinleyebiliyor mu acaba? İyiler ya bayağı çünkü.
Hiç duymadım. Zaten ben bu adamları bile yeni duydum. Bu adamların kendi içinde ne yaptığını çok bilmiyorum.
Hmm. Udemy'de böyle bir kurs olsa kaç paraya alırsın?
Birbirimizin çocukluğunu inerdik.
Doğru. Bir senin hesabından alırdık dersi.
Takas. Takas usulü. Hı hı.
Önce sen izlerdin, sonra ben izlerdim. Tek tek birbirimizin çocukluğuna inerdik. Vay be.
Çocukluğuna inmek derken acaba yukarıdan başlayıp aşağı mı yoksa en baştan mı başlıyor da yukarıya doğru geliyor?
Çocukluğuna mı çıkıyor?
Çocukluğuna mı çıkıyor? Gençliğinde mi çıkıyor?
Oo. İşte bir onu araştırmak gerekiyor Volkan Udemy'den. Belki de vardır. Çünkü artık bu devirde şey gibi geliyor.
Olabilir.
Mesela ben üniversitede öğrendiğim ve öğrenemediğim her şeyi bedava internetten öğrenebilirim gibi geliyor çünkü.
Dışarıda zaten öğrenebilecekmişsin gibi değil mi? Biraz da öyle aslında ya.
Belki birkaç meslek dışında yani mesela diş hekimliği, tıp falan belki şey ama mühendislik al abi teori derslerini dışarıdan. Sonra git bir tane şirkete de abi ben işte bunları bunları öğrendim.
Halimiz ne olacak o zaman bizim? Sen şimdi okula gitmezsen, üniversiteye gitmezsen, sen üniversiteye giderken gitar çalmazsan, gitar öğrenmezsen, okula gidip okuldan gelip gitar çalmazsan, kurslara gitmezsen, sen liseyi bitirir bitirmez böyle bir kursa girip sertifika alıp ne yapacaksın hayatında?
Bilmiyorum ki.
Senin hayatın amacı ne yani? Senin hayatın amacı, üniversiteye gitmenin amacı sadece öğrenmek mi orada mesleği yani?
De onu bilmiyoruz.
O dengeyi işte çok kaçırıyoruz biz. Bunu çözemiyoruz. Neyin iyi geleceğini çözemiyoruz. Bir şeyleri geliştirelim derken bir yerde patlıyoruz gibi.
Ya bana mesela şey çok iyi gelir ya. Bana bir tane tarla ver mesela, tamam mı? Tarla olsun. Ben orayı şu 20 küsürlü yaşlarımdan itibaren işte yeşillendireyim, kuyusunu açayım, ağaçlarını ekeyim, işte çitlerini koyayım, mis gibi Kulübümü, evimi ne yapacaksam onu yapayım. Ağaçlar benimle beraber büyüsün. Benim kitaplarım olsun, işte orada bir şeyim olsun. Bak mükemmel ya.
Şimdi aslında tarla dediğin şey bir anda belirebilir e-devletinde.
Para lazım bunun içinde. Ama bu beni tatmin eder.
Öyle bir şeydir tarla.
Oo.
Arazi gibi değildir. Bir anda kalmış. Bak görürsün orada tarla yazıyor.
Oo.
10, 12 tane hisse var ama.
O zaman umudumu kaybetmeyeyim yine.
Umudunu kaybettim. Tarla zaten böyle hep bir yerlerden gelir. Tarla gidip satın alınmaz yani. Ben tarla satın alıyorum diye para verip tarla satın almaz.
Değil mi? Anladım.
Hatta tarla bir de sulu tarla vardır. Sulu tarla daha değerlidir.
Sulu.
Su vardır, o zengindir. Orada daha çok şey yetiştirebilirsin.
Ha, güzelmiş.
Ama şöyle bir handikapı var tarlanın. Şimdi sen tarla olduğu için bu imara açık değil. Sen oraya ev yapamazsın resmi olarak.
Ya büyük bir ev demiyorum ki zaten içinde kalabileceğim şekilde.
Elektrik bağlatamazsın. Yapabilirsin, köy yerinde kim bakacak?
Ya evet.
Hmm.
Bir şey olmaz ondan.
Onu çözdük o zaman.
Şey yaparım. Geceleri başka yerde uyumaya giderim işte sabah akşama kadar orada takılırım.
Bir meşgale seninki değil mi?
Tabii tabii. Tarla tapan çocuk. Çocuklar falan. Çocuk yan köydeki çocuklarla oynamak isterim. İlla çocuk yapmama gerek yok herhalde mesela tarlam olduğu zaman. Çünkü o tatlıdır ya. O bahçede işte çocuklar vardır işte. Onlar orada kumda bir şeyler kazarlar. Bir fırlama olurlar ortada kuş sürekli koştururlar işte oğlum dur dersin falan.
Fırlama olur bir de çocuklar genelde.
Ama o güzel bir tatlıdır yani. Mesela İlla çocuk yapman gerekiyor mu yoksa yan köydeki yan bahçedeki çocuklarla da o zevki yaşayabilir misin?
Daha kolay gibi olur. Çocuk yapmak daha zor meseleye sorumluluk.
Onu da bayağı düşünmek gerekiyor değil mi?
Evet.
Çünkü çocuğu tarlada kumla oynasın diye yapmazsın herhalde yani.
Evet. Yani hayatın bir yerinde bak şöyle olacak. Şu anda böyle geliyor çocuk diyorum. Çocuklarla oynamak için değil ki çocuk. Hayatının bir yerinde okulu bitiriyorsun, bir işe girmen lazım, para kazanman, işe giriyorsun.
Evet, aynen.
Artık işte çalışan bir adamsın. Ömrünün sonuna kadar işte çalışan bir adam olarak devam edemezsin. Evlenmen gerekiyor artık bir yerde. Evli bir adamsın. Ne yapacaksın? Çocuklu bir adam olman gerekiyor. Baba olman gerekiyor.
Bunu önceden bize söyle belirlemişler değil mi?
Evet bir aynen. Bu hayattan sıkılmamak için bir şeyleri değiştirmek zorundasın ya. Bir şeyler yapmak zorundasın.
Peki sonra
E sonra ne olacak mesela çocuklu bir adamsın. Torunlu bir adam olmak isteyeceksin yani.
torunlu bir adam olmak isteyeceksin. Sonra zaten çok bilmiyorum ne kadar yaşarsın artık.
Bazı insanlar var ben artık torunumun da torununu göreyim falan diye bir şeylere kapılabilen insanlar var oralar.
Hmm,
Çok bize göre fazla tabii.
çok iyi kafalarmış onlar. Sevdim onu.
Bazı insanın motivasyonu var ya. Hayran kalıyorum bazen. Bir motivasyon var. Plan program yazıyor, çiziyor adam bir şeyler planlıyor.
Ya abi işte o motivasyon güzel şeyler de özeniyorum. Yakalamış çünkü tutmuş hayatın bir noktasından adam yani. Kolay kolay planlı programlı öyle yaşayamazsın bir motivasyon. Adam belki de bir aydınlanma yaşamıştır. Anladın mı?
Ben çok özenemiyorum ya.
Ben çok özeniyorum.
Ben çok özenemiyorum. Ben böyle savrula savrula yaşayarak böyle sanki daha çok böyle bir şeyler keşfediyorum.
Çok yıpratıcı değil mi ya?
Daha mı çok yıpratıcı.
Savrula savrula. Oraya çarpıyorsun, oraya çarpıyorsun ya. Ama o adam ne yapmış? Plan programını çizmiş, ona göre gidiyor. Mükemmel.
Hiç plansız bir şey yaşamanın zevkine vardın mı sen?
Ya vardım.
Hiç plansız böyle alakasız bir anda bir şey oluyor.
Harika zevkli.
Hayatında yer yerinden oynuyor yani.
Ama onun sonuçları da çok şey oluyor bazen. Yaşıyorsun, yaşıyorsun, yaşıyorsun plansız. Güzel hazlar var. Arada acı çekmelerin hazları falan. En son bir bakıyorsun böyle bir sürü şey yığılmış gibi geliyor bana. Ya ben de öyle oldu en azından.
Bir
Öngörüsüz yaşadığım bir dönem oldu. Normalde böyle evet.
arkanı toplaman gerekiyor çok galiba. O taşlar oluyor. Onları topla, taşı ondan sonra götürdüğün yere.
Çok sıkıntı.
Bilmiyorum yani bu değdi veya değmedi işin sonunda diyebilmekle alakalı bir şey. Ama her türlü kendini çok yıpratıyorsan, birileri sana yaşlanmışsın diyorsa hata yapıyor olabilirsin.
Peki Doğu Ferit'ten bir şiir okumak ister misin gitar eşliğinde?
Okunabilir.
Kapanış gibi düşünüyorum ben ama.
Neyi vardı ki onun?
Bilmiyorum. Bir araştır Google'dan.
O adamın şiirleri.
Hoşuna giden, aklında kalan bir şiiri varsa seslendirip bizi mutlu edersin. En azından beni yani.
Seni mutlu etmek zaten ciddi bir gaye benim için.
Çok iyi.
Ve bunu başardıkça tatmin oluyorum.
Tatmin oluyorsun.
Haz duyuyorum hayatımdan yani.
Ben de aynısını yapmak istiyorum ama yapamıyorum sana.
Benim için.
Evet.
İşte her yiğidin harcı değil derler ya, onun gibi bir şey.
İşte. Bugün ama bir durgundu her şey ya. Bugün çok durgundu her şey.
Bugün sanki şey gibi değil mi?
Mesela insanlar şey diyecek. Hangi gün falan diye merak edecekler ama önemli değil yani. Bugün bir durgun.
Bugün sanki dünyanın bir yerinde bir ciddi bir şey olmuş gibi, bir olay olmuş gibi. Onun dalgası geldi vurdu, bir mod olarak etkiledi ama ne olduğunu çok çözemediğimiz bir şey.
Evet, bir yordu yani, anladın mı? O dalga bir sarstı yani.
Sen biraz al oyna gitarla. Ama araştırayım biraz. Rastgele çalacak mısın böyle? İstediğim zaman başlayabilir miyim? Evvelki masalları anlatıp duruyorlar. Eski kalemlerle garip roller yazılıyor. Kıyafetlerim üzerime olmuyor artık. Benliğim bende emanet gibi duruyor. Gayri ihtiyari bir roman yazarken buluyorum kendimi. Tam ortasında içimin tortuları bir özneyi çepeçevre sarıyor. Bir özneyi överken tasvirlere sığınıyorum. Tasvirler bir çehreyi andırıyor zihnimde. Bir çehreyi içimin tortularına hapsediyorum. Beyaz bir kağıt ve alelade kurşun kalem. Bir deprem çantasında abes mi duruyor? Onun yakından bildiği bir denizin kenarında ya da beraber yürüdüğümüz bir sokakta. Nefes alıp vermek kadar hayati önem taşıyor. Gerek bir ayrılık sonrasında, gerek göz göze aynı uzaklara dalarken göğsüme iğneler batırıyorum. İnce bir delikten sızan kanı izliyorum.
Kollarıma ve bileklerime yaptıklarım geliyor aklıma. Bir durakta bekliyorum. Hayati önem taşıyan hayatımı seyredalıyorum. Çok düşündüğümü söylüyor. İçimden gelenlerin oluşturduğu yığınla kavga ediyor, her kavgayı kazanıyor. Zihnindeki tutsaklığa boyun eğiyor. Ellerini kalbimin üzerine bastırıyor. Ölüm ve yaşam gözlerinde tezahür ediyor. Ellerinde bir güvercin özgürleşiyor. Bir güvercin ellerinde özgürleşiyor. Güvercin ellerinde özgürleşiyor.